Herkese merhaba. Bugün yine harika bir atölye için Gözde ile beraberiz. Merhaba Gözde, nasılsın? Merhaba Burcu, iyiyim. Sen nasılsın? Ben de çok iyiyim. Yine çok güzel kitaplarım var. İlk kitabımı hemen gösteriyorum. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan Kurbağa Sanço ve Neşeli Orkestrası. Hı hı. Çok tatlı bir resimli kitap. Freya Hartas imzalı. Burada Kurbağa Sanço, bu arada kapak içindeki şu görüntüyü de çok sevdim. Onu da hemen göstereyim. Harika. Kurbağa Sancho bir minik kurbağa ama bir türlü bıraklayamıyor. Bıraklayamadığı için de çok endişeleniyor. Okulda sınıfta herkes bütün arkadaşları bırak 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 diye bıraklarken Kurbağa Sancho bir türlü bıraklayamıyor. Ailesi de bu konuya üzülüyor. Ama bir zaman geçtikten sonra kurbağa Sancho bir gün göl kenarında dururken bir orkestra görüyor ve diyor ki ben neden orkestra kurmuyorum arkadaşlarımla? Bir müzik aleti yapıyor hemen ve orkestra kuruyorlar. Sonra diyorlar ki hadi bir yarışmaya katılalım ama yarışmaya katılacakları zaman oradaki jüri üyeleri de diyor ki biz uğraklayamayan kurbağaları yarışmaya kabul etmiyoruz. Bunun üzerine kurbağa Sancho yılmıyor ve bir bıraklama makinesi icat ediyor ve yarışmaya <laughs> böylelikle katılıyorlar. Yani Sancho hem müzisyen hem mucit bir kurbağa. Çok tatlı resimleri olan bir kitap. Birinci kitabım buydu. İkinci kitabım da Eğlenceli Bilim bizisinden Kurbağalı Göl adlı bu kitap. Burada da kurbağaların yaşamlarıyla ilgili bilgi ediniyoruz. Yani yumurtlamalarından bir kurbağa, yani yumurtadan larva, larvadan iri baş ve iri bir kurbağaya dönüşüm sürecini, o başkalaşım denilen süreci burada öğreniyoruz. Gerçekten kurbağalarla ilgili pek çok bilgi edinmek burada mümkün. Yetişkin bir kurbağanın boyunun yaklaşık 5 santim olduğunu biliyor muydun? Bilmiyordum. <laughs> evet. Yani mesela Mayıs ayında genellikle yumurtalar. Bunu kitabın sonunda bir ayrıca bilgi var. Oradan da bilgi sayfası. Oradan da sana gösterebilirim. Mayıs ayında yumurtalar bırakılıyor ve sonra e, Haziran, Eylül ayına kadar kurbağa büyüyor. Haziranda mesela daha küçücük bir larva. Evet daha sonra e, iri baş oluyor. Ve bütün bu süreç aslında işte Mayıs'tan Haziran'a Beş ay içinde olurken, o beş ay sonundaki kurbağanın yetişkin bir kurbağaya dönüşmesi de beşinci yılda oluyor. Ee, kurbağaların aslında bizim yaşam döngümüz için ne kadar önemli olduklarını, çünkü onlar sinekleri ve başka böcekleri yedikleri için bitkiler için de önemli, ne kadar önemli olduğunu bize öğreten ve onların yaşamları ile ilgili bilgi veren tatlı bir kitap. Süper harika, çok güzel. <laughs> O zaman şimdi sen de izne yapıyoruz bugün. Ne yapalım? Kurbağa yapalım o zaman biz de bir tane. Evet. <laughs> bir kolaj. Kolejden... bir kurbağa. Evet, bırak bırak da diyebilen bir kurbağa olsun. Ee, tamam. kağıtlarım var bugün yine renkli kağıtlarım. Çok sevdiğim renkli kağıtlarım. Ee, onlarla bir kolaj yapacağız. Benim renkli kağıt kullandığım her yerde beyaz kağıt kullanıp istediğiniz gibi boyayla da o renkleri verebilirsiniz. Her atölyede söylüyorum ama tekrar etmek isterim. Çünkü renkli kağıdınız evde olmayabilir ama boyalarımız hep bir şekilde oluyor galiba. Şimdi böyle renkli kağıtlar seçtim ben yine bugün. Yeşil, sarı gibi böyle yine yeşilin başka tonları ve kırmızı kağıt seçtim. Ee, şimdi bir kurbağamızın gövdesini keserek başlıyor olacağız. Kurbağamızın gövdesini de biraz böyle e, elips gibi, e, yuvarlak gibi e, şu e, kağıdın e, belki yarısını, belki yarısından biraz daha büyük bir şekilde keserek e, yapıyor olacağım. Hemen başlıyorum. Tamam. Evet, çizmeden doğrudan e, kesiyoruz. O yüzden önce senin kesimini görelim. İstedim ki biz de e, burada doğru şekli yapabilelim. Evet, ee, elips kesiyorsun. E, çok e, mükemmel bir görüntüyü her zaman olduğu gibi mükemmel görüntüyü aramıyorum. Böyle bir yumurta şekli gibi. E, tamam. Şöyle bir elips gibi bir şekil kesiyorum. Şöyle bakın, şöyle bir kurbağa. Tamam, harika. Ee, onu kağıdıma yapıştırmadan önce biraz diğer e, kısımlarını da keseceğim ee, bacaklarını, gözlerini. Sonra hep birlikte yapıştıracağız. Çünkü iki bacağı arkada, iki bacağı önde olduğu için yapıştırırken e, ona göre biraz daha e, yapıştırmayı yapıyor olacağız. Şimdi e, iki arka bacağını çizelim isterseniz. Yine yeşil bir kağıt aldım. Bu sefer çizeceğim. <laughs> ee, o tamam. yüzden ee, sorun yok. Ee, şöyle iki arka bacağı için şöyle bir şekil çiziyorum. <gülüyor> tamam. <gülüyor> şöyle ortada da bir çizgisi var. Bu da gövdesine birleştiği yeri çünkü. Yani şöyle bir bacak gibi düşünün. Şunun tamamı ama katlanmış. Çünkü oturuyor. Şimdi bunun aynısını bir daha yapacağım. Çünkü bu da diğer bacağı olacak. Şöyle yine ayaklarını da çiziyorum. Ve katlanmış olduğu için bacağını da çiziyorum. Çizerken bile böyle aşırı sevimli geldi bana. Şimdi kesiyorum. tamam. <laughs> Keselim. Mesela göl kenarlarına kurbağalar için özel geçitler yapmak aslında onların yaşamlarını korumak açısından çok önemliymiş. Bunu kitapta öğrendim. Çünkü hani göl kenarına ulaşıp e, yumurtalarını bırakabilsinler diye kurbağalar biliyorsun hem suda hem karada yaşayabilen canlılar. Evet. Evet aslında yaşam döngüleri için oldukça önemli şeyler böyle bizim için e, küçük şeyler gibi gelebiliyor bazen ama onlar için çok büyük. keserken çizdiğim yani çizdiğim o çi, bacağı çizdiğin çizgini de kes kestim galiba değil mi onu hani silinikle evet, onu, onun onu içinden keserek. keserek hı, -hı. Içinden. hatta bazı yerlerde taşırdım bazı yerlerde <laughs> o çizgiyi çok takip edemedim ama e, o şeklimi korumaya çalıştım. Çünkü genel hatlarıyla böyle arka bacakları bunlara benziyor gibi. Şimdi e, şöyle bakın biraz böyle komik bir şekilde şekillenmeye başladı kurbağamız. E, şimdi e, ben şu e, bacaklarındaki e, o çizgiyi çektiğimiz çizgiyi şöyle tekrar yeşille de geçmek istiyorum. Çünkü aslında kıvrılmış bir bacağını gösteriyor. Şöyle. Sizin için de daha kolay olacaktır oraya bir e, çizgi çekerseniz. Evet, sonrasında iki tane de ön bacak çiziyor olacağız. Şimdi o ön bacaklar biraz daha kolay. Bu sefer şöyle tek bir, biraz daha ince versiyonu ve yine parmak. <laughs> Onu bacağımız, bacağı yaptığımız renkten mi yapalım? Sen başka bir renkle yaptın. Ben farklı zaten. bir, renk bir renk renkle kullandım. Biraz daha belirgin olsun diye böyle farklı farklı her bir katmanı farklı renk yaparsanız daha güzel görünecektir. Tamam. Öyle yapalım. Evet bu kesim e, yaptığım e, ön bacağın tekrarını diğer bacağı da yapıyorum. Şöyle bakın koyduğunuzda farklı farklı renklerde oluyor. O zaman daha e, takip edilebilir bir kolaj oluyor. Anlaşılır oluyor. Ama ben e, bugün yeşil ve sarı tonlarında renkler seçtim diye siz de aynı tonlarda seçmek zorunda değilsiniz. Aslında bu böyle turuncu bir kurbağa da olabilir. Her zaman söylüyorum sizin hayal gücünüz size hangi rengi götürüyorsa o renk olabilir. Böyle kolaj yaparken genelde e, kuru boya ya da pastel boya tercih ediyorum. Onu da bir tekrar belirtmek isterim. E, çünkü kuru e, Sulu boya gibi e, su, ba, su kullandığımız, e, su bazlı e, işlem yaptığımız boyalarda genelde kurumada zorluklar yaşıyoruz. Ve yapışmada da bazen zorluklar yaşıyoruz yapıştırmada. O yüzden kuru boya ya da pastel boya kullanmanızı öneririm. Bacaklarını kesiyoruz. Sonra çok az işlemimiz kaldı. Evet merak ediyorum neye benzeyecek diye. <laughs> komik bir şey olacak. <laughs> <laughs> sevimli ve komik bir şey olacağı kesin. Hmm. Ön kollarını da öyle koyuyoruz. Ben de nasıl koyacağımızı bir türlü şey yapamamıştım. Şimdi aslında şöyle e, koymak biraz daha e, güzel gösterebilir. Ön kolları tamamen önde olacak. Arka bacakları vücudunun arkasında kalacak şekilde. Şöyle koyarsak çok daha hmm. iyi. <laughs> evet. Şimdi kafası da burada olacak. Ben iki tane de göz hemen kesmek istiyorum. Gözlerimi de çok basit bir tane yuvarlak şeklinde keseceğim. Yine farklı bir kağıt renkte bir kağıt aldım. İki tane büyük yuvarlak çiziyorum. Sonra içlerine birer siyah nokta koyarak onları göz yapacağım. Büyük gözlü olacak yani değil mi? Evet. Kurbağaların gözleri gibi büyük büyük gözleri olacak. Şöyle bakın. Birinci gözü. Oh, harika. <laughs> Ve ikinci gözü. Ben tam kağıdım kadar yapmışım kurbağayı. Siz isterseniz bunu daha büyük bir kağıda yapıştırıp bir kartona yapıştırıp çevresine başka kurbağalar, başka hayvanlar ekleyebilirsiniz. Böyle güzel bir kolaj olur. Şimdi ikinci gözü de tamam. Şimdi yapıştıracağım ve sonrasında da artık biraz böyle desenler yapacağım kurbanın gövdesindeki desenler olabilir. Çok ee, güzel, çok çizim. güzel oldu gerçekten. <laughs> hemen yapıştırmaya başlıyorum o zaman. Peki. Tamam, hadi hemen yapıştıralım. Tamam, Harika şimdi. gözüküyor. Kenara koyuyorum. Arka bacaklardan başlıyorum. Yine bir mum yapıştırıcı kullanıyorum. Şöyle. Kurban bittikten sonra onu poster olarak kullanabilirsiniz, odanıza asabilirsiniz evet, ya da kartpostala yapıştırabilirsiniz boyutuna göre daha minik bir tane yapıp ondan bir kartpostal da yapabilirsiniz. Aslında kurbağanın başına tıpkı kurbağa Prens'teki gibi belki bir tane minik taç yapıp evet e, bir doğum günü kartı da yapılabilir e, diye Kesinlikle. düşündüm şu anda. Harika olur. Evet. Siz kendi e, konunuza göre aslında kurbağanızı şekillendirebilirsiniz. Bakın şöyle kurbağamızı e, yapıştırdık üç kat bir şekilde. Şimdi gözlerini de yapıştıracağım. Sonra e, gözlerini e, ve ağzını çizeceğim. <laughs> Böyle. Ve gözlerinin içi için mesela. şu biraz daha koyu bir renkli. Yapıştırmadan önce de e, çizebilirsiniz. O zaman daha kolay da olabilir. Şöyle kurbanın gözlerini de yapıyoruz. Ve bir de ağız yapıyorum. Çok tatlı oldu. Tamam yani böyle yaptığım çizdiğim Aynen. şeyleri gülerek çiziyorum. <laughs> Çok komik ve tatlı oluyorlar. Şöyle de desenler yapıyorum. istediğiniz gibi boyamaya devam edebilirsiniz. Bunun arkasına e, böyle sazlıklar yapabilirsiniz ya da e, arılar çizebilirsiniz etrafına. Aslında güzel bir sahne yapabilirsiniz. Evet. Bu sevimli kurbağayla istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Böyle kurbağamız. Da. Sana bu tatlı kurbağa için çok teşekkür ederiz Gözde. Ben çok teşekkür ederim Burcu. O o zaman bir sonraki atölyede görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoş... Bye bye. Hoşçakal.